Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün dağa çıkıyorum, dağ kekiği toplamaya. Sizinle de paylaşmak istedim. Çok farklı otlar var. Kekik bulamadım bu arada henüz. Çok değişik ot cinsleri var. Burada bazı kadınlar da gördüm. Yol kenarlarında topluyorlar ellerinde bıçakla. Ama ben bulamadım henüz. Bulursam çekeceğim. Aslında kekik toplamaktan ziyade o kokuyu bile alsam bir kere yetecek. Müthiş, çünkü dağ kekiği kokusu müthiş. Toplayın. Mutlaka denk gelirsiniz dağlarda. Toplayın, çayını yapın. Enfeksiyon, grip gibi hastalıkları da çok iyi geliyor. Müthiş. Devam ediyoruz. Şu dağın güzelliğine bakar mısınız? Allah'ım. Muhteşem. Kuş seslerini duyuyor musunuz?
Evet. Evet. Koyun sesleri.
Aa, evet, evet.
Çıngırak. Koyun sesleri. Çıngırak.
Ne? Çıngırak ne demek?
M'ler var, M'ler. Kuzuların boynunda çıngırak olur, bilir misin?
Ha.
Geliyorlar. Bak orada, oradalar, oradalar.
Güneş şu an tepemizde.
Gülçin oradalar bak.
Ah!
Bak oradalar.
Bu mu?
Ha, keçiler.
Ben göremiyorum şu anda.
Bak sen şimdi geldik esas sohbeti mahallesine.
Şuranın güzelliğine bakın.
Gel yanımıza gel. Merhaba kuzu kardeşler, keçi kardeşler.
Ay.
Gel.
Şu an müthiş bir enerji depoluyorum.
Bana da.
Allah'ım.
Muhteşem.
Arkadaşlar, fırsat buldukça kendinizi dağa atın. Müthiş bir enerji topluyorsunuz.
Kuzular.
Şu güzelliklere bakar mısınız? Ay.
Anne sıra bendeydi.
Göster, göster, göster.
Tamam annem. Bak. Bak, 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 bak.
Oo, gel. Gel. Merhaba. Tanışalım.
Arkadaşlar, bir defa çakralarınıza çok iyi geliyor.
Gel.
Enerji alanlarınızı en güzel şekilde açıyorsunuz. Yaptığınız meditasyondan dahi daha faydalı.
Elimdeki sopalardan korktu.
Bu konuda gerçekten etkisini hissediyorsunuz.
Elimdeki sopalardan korktu. Atayım mı bunu?
Özellikle bu tarz yerlere, yani böyle insanın çok fazla ayak basmadığı, doğallığını koruyan yerlere daha çok çıkmaya çalışın.
Atıyorum.
Burası çok fazla insanın geldiği bir yer değil. Akşamları zaten domuzlar da iniyor. Şahane bir şey oluyor.
Anne bir tanesi hapşırdı.
Şu an o kadar kendimi enerjik hissediyorum ki o toplamaya diye çıktık. Kendimi böyle güneşin altında dağa attım. Keçilerle karşılaştık. Çok güzel, şahane. Şu keçilerin boynundaki çıngırak sesi bile ne kadar titreşimini yükseltiyor insanın. Sadece bu sesleri duyuyorsunuz. Başını duman almış, gümüşleri durmaz akar.
Dağ başında.
<laughs> Yürüyelim arkadaşlar, lay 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 lay. Kekik bulamadım. Dağ kekiği topluyorum diye video çekmek istedim, <laughs> bulamadım. Ah, bakalım. Şu minnoşlara bakın, bakın size ne göstereceğim. Şu tatlışlara bakın.
Ya vallahi ilk defa böyle.
Hepsinin de renkleri şahane. Simsiyah. Kekik koklamak istiyordum. Kekik koklayın. Arkadaşlar o kadar muhteşem bir lezzet veriyor ki. Yani dağ kekiği şöyle bir toplayın. Yaylalarda da çok fazla oluyor zaten. Ya salataya şöyle birkaç parça koyun. Müthiş bir koku, müthiş bir lezzet. İnanılmaz. Çok doğallıktan çok uzak kalmışız. Yani yazık diyorum. Birçok şeyi yaşamıyoruz. Kolektif adına da bunu hissediyorum. Kolektif de birçok şeyi görmüyor, birçok şeyi hissetmiyor. Tüm odak noktası artık hani o oluşan kaosun içerisinde. Anınıza ne kadar odaklanırsanız, an duygusunu ne kadar yaşarsanız o kadar aslında ruhunuzun istediği, hissetmek istediği arzuları, duyguları, yani tatmak istediği her şeyi yerine getirmiş olursunuz. Ruhu beslemenin aslında en önemli yollarından birisi ana odaklanmak. Ama ana böyle tüm benliğinizle odaklanmak. Yani her şeyi görmek, detayları görmek, hissetmek. Yani çok fazla görüp geçtiğimiz, çok fazla görmezden geldiğimiz şeyler var. Bunları bir an olsun böyle değiştirmek için kendinizde bir başlangıç yapın. Sabahları kalktığınız zaman yüzünüzü ilk yıkadığınızda suyun sıcaklığını ya da soğukluğunu hissetmeye çalışın. Bunu bana imge terapisi aldığım doktorum, sevgili doktorum Mustafa Bey tavsiye etmişti. Ben uzun bir dönem imge terapisiyle güzel bir yolculuk yaşamıştım. Bu detaylardan da başka bir zaman bahsedeceğim. Ruhumu çok fazla öldürdüğümü, hep zihin odaklı yaşadığımı, hep analitik bir şekilde yaşadığımı, sürekli bir şeyleri hep analiz etmeye çalıştığımı, hep böyle nasıl diyeyim, işin içinde sürekli mantık çalıştırarak Sorgulamalarla zihnimi hani yormaktan başka bir şey yapmadığımı fark ettiğimde işte bu yolculuğumda hayatı aslında hiç yaşamadığımı gördüm. Şimdi yaşıyorum, bakın şu an esen rüzgarı hissediyorum. Müthiş. Müthiş. Lütfen bunu yaşayın. Rüzgar yüzünüze vursun, ruhunuza dokunsun, hissedin. Arkadaşlar bakın, hayatta en önemli şeylerden birisi hissetmek. Hislerimizi kaybettik. Bunları artık yeniden canlandırmak zorundayız. Yeniden hissetmek, var etmek, varoluşumuzu olması gereken noktaya taşımak zorundayız. Bunu yaparsanız inanın bana her şey çok daha güzel oluyor. Ya, tabii ki sıkıntılar olacak. Tabii ki hani bazı sınavlardan geçeceğiz, zor şeyler yaşayacağız. Ama orada da dengeyi hiçbir zaman bozmayacağız. Olanı olduğu gibi kabul etmenin, olanı olduğu gibi yaşamanın güzelliğini de tadacağız. İşte bu noktada kaldığınız zaman denge dediğimiz enerjiye müthiş bir şekilde ulaşmış oluyoruz. Bunu unutmayın lütfen. Hayatın en önemli detaylarından birisi bu. Oğlum küçüklüğünden beri sarı papatyaları çok seviyor. Koparıp koparıp bana veriyor. Nefes alırken hissederek alırsanız aslında aldığınız nefeste böyle farklı kokular da hissediyorsunuz. Doğanın farklı böyle kokularını da çok net alıyorsunuz. Ya çok fazla zihinle yaşıyoruz arkadaşlar. Çok fazla zihin odaklı yaşıyoruz. Anı hiçbir şekilde değerlendirmiyoruz. Yani o anda olduğumuzu hep unutuyoruz. Şu an var, başka bir zaman yok, geçmiş yok, gelecek yok ve şu an var. Bunu çok fazla es geçiyoruz. Bakın mesela şu taşların arasında bembeyaz şu çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem görünüyorlar. İşte bu kadar güzel detaylar var, bu kadar güzellikler var. Bize dağ taş mı çektin diyenleriniz olabilir. Evet arkadaşlar, dağ taş çektim. Böyle ufak detaylar gibi görünebilir ama bunlar bizim kesinlikle hani yaşamamız gereken, kesinlikle hani o enerjiyi, o dengeyi hissetmemiz gereken önemli şeyler.
Yani çok çok önemli. Bir hani nasıl diyeyim, bir arkadaşınızla çıkıp bir kafede oturmaya benzemiyor bu. Ya da bir sinemaya gitmeye de benzemiyor. Her birinin tabii ki ayrı tadı var, ayrı özelliği var ama biz doğayla bütünleşmezsek, doğayı derinden hissetmezsek, doğayı doğru bir şekilde korumazsak yok olmak üzereyiz. Farkındaysanız her şey yok oluyor, her şey doğallığını yitiriyor. Bu konuda ne kadar bilinçlenirsek, ne kadar yani birileri böyle bir şeyleri görmeye çalışırsa eminim kolektif enerji de dengeye ulaşacaktır. Bir kişi demeyin, iki kişi demeyin ya da benimle mi olacak demeyin. Evet, seninle olacak, benimle olacak, bizle olacak. Bu bütünlüğü yaşamak zorundayız arkadaşlar. Yürüyüşümü tamamladım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Ufak bir paylaşımdı bu. Şöyle doğanın güzelliğini, doğanın insana kattığı enerjiyi kendi üzerimde göstermek istedim. Ben çok mutlu oluyorum. Eminim siz de çok mutlu olacaksınız. Fakat böyle sıradan bir yürüyüş olarak hissetmeyin bunu. Dediğim gibi anı yaşayarak, anı hissederek yapın. Ve hani bunu yaptıktan sonra yorumları da yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Dediğim gibi aldığınız nefesi hissedin ki aslında hiçbir şeyin kokusunu almadığınızı, hiçbir şeyi tam olarak fark etmediğinizi o zaman göreceksiniz. Ruhunuza odaklanın arkadaşlar. Zihin değil, zihin insanı çok yanıltıyor. Zihin insanı olması gereken noktada tutmuyor. Zihin ya geçmişte ya gelecekte ama ruhumuzla yaşamak zorundayız. Buna göre hareket ederseniz inanın bana ben mutsuzum diyen insan görmeyeceğiz, duymayacağız. Genelde ruhumuzu yaşamadığımız için zaten bu etkileri görüyoruz. Beğeni yaparsanız, kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Sizlerle daha böyle birçok şey paylaşmayı düşünüyorum. Mutlu eden ne varsa, katkı sağlayacak ne varsa sizlerle de paylaşmayı düşünüyorum. Zaten bakım yaptığım danışanlarımla hani bir şekilde güzel bir yol oluşturduk, güzel bir nasıl diyeyim sinerji oluşturduk. Bir şekilde gidiyoruz. Buna bu aileye sizin de katılmanızı istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.